Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Tegin'in yani Avrupa'daki Berserker'ın skill'lerini göstereceğim. Biraz da sınıftan bahsedeceğim. Evet. İlk iş şeye gidelim. Bir günlük event var. Ona gidip oradan yaratıklara vurup göstereyim size. Gördüğünüz gibi hep oyunda full event oluyor. Level 70'te şu an mesela. Ekran dolu. Oyuna sabah akşam event yapıyorsunuz. Partimi kurup gireyim şuraya da. Evet arkadaşlar. Oyundan ilk skill'den başlayacağım. Heh, yaratıklar geldi. Şu anda grafikler en düşük ayardan birinde. Sanırım en düşük bir üstünde. Kasmasın diye laptop'tan giriyorum, kasmasın diye düşük ayarda oynamak zorundayım. İlk skillimiz Bash skill'i. İşte bu da standart %104 physical damage falan vuruyor. Pek bir esprisi yok. İkinci skillimiz Sortie diye geçiyor. Rakibe uzaktan charge yapıp onu stunlıyor, sersemletiyor. Önemli bir skill. Özellikle PvP yapacak arkadaşlar için. Rakibe uzaktan yanına gitmek için falan filan. Bayağı önemli. Daha sonra Sever diye bir skill açılıyor. Bu skill'in bonus atağı oldukça yüksek. Ben o yüzden bunu level 7'ye çıkardım. Level 7'de 400 artı %85 fiziksel hasarınız kadar vuruyor. 400'de oldukça fazla tabii bu levelde. Ayrıca rakibin fiziksel defansını düşürüyor. Asıl, asıl mesele bu. Özellikle PvP yapanlar için. Rakibe belli bir şansla fiziksel defansını düşürebiliyor. Onun yanında bir saniye.
Gelelim diğer skill'e. Savagery. Bu da tabii ki de çok önemli. Sizin critical strike'ınızı arttırıyor her seviyede. Yani %1 kadar. Bunu full, yani para bulursanız X bulur, para bulursanız X bulunur da daha çok para önemli. Bunu en kısa zamanda fullleyin derim ben. Çünkü DPS saldırı sınıfısınız. Bu olmazsa olmazlarınızdan. Var sizin parti buff'ınız. Bunu yaparak siz ve arkadaşlarınıza fiziksel saldırı veriyor 10 dakika boyu. Gördüğünüz gibi. Yani bunu zaten pek fazla vermiyor. Buna para harcamanıza gerek yok şimdilik. Yani ben level 3 yapmışım, atağımı 25 arttırıyor yani. Arttırsan olur, arttırmasan olur gibi. Bunu en son fulllemeniz gereken skill'lerden biri diyebiliriz. Gelelim, alan skill'imiz var bir tane. Bunlar da işte onu şurada göstereyim. Şöyle atıyorsunuz. Yaratıklardan sekerek diğerlerine gidiyor. Tabi burada boşa gitti yanında adam olmadığı için. Bu sınıfta ilk alan skill'i level 25'te açılıyor. Şöyle göstereyim. Atıyorsunuz, etraftaki 5 kişiye kadar yaralıyor. Bunun da şeyi bu. Level 6'da %140 mesela. Bunun bayağı etkili. Bu sınıfta element skill'leri yok ama fakat fiziksel açıdan skill'ler güçlü yani. Mesela birazdan şu dönme skill var, onu göstereceğim. Hayran kalacaksınız yani. Rip skill'i var. Rip skill'i ne yapıyor? Rakibi şey yapıyor bu. Yaralıyor. Azar azar canından düşürüyor. Yani şöyle göstereyim. Hani yapmadı. Ha, belli bir şey var. İhtimal var. O ihtimal %33 şansla. Bunun çok bir esprisi yok aslında. Direkt %100 normal hasarınız kadar vuruyor. Üstüne işte 30 damage falan vuruyor. 30-30 120'ye kadar vuruyor. Ama hiç yoktan yani bunu yapıp diğer skill'leri basarak arka arkaya totalde iyi bir DPS yapabilirsiniz. Pasif skill'imiz var, Duelist.
Bu çok önemli değil. Çünkü isabetinizi 10 arttırıyor. Siz bunu level 10 yaptığınızda isabetinizi 100 arttıracak yani. İleride oyuncuların isabetleri mesela 10.000 lira kadar falan çıkabiliyor. Siz 10.000'den 100 fazla olmuş, 100 eksik olmuş, ne önemi var değil mi? O şekilde düşünebilirsiniz. Fakat ben illa param var, mükemmel bir berserker tegin yapmak istiyorum diyorsanız tabii ki basabilirsiniz. Fury tam bir PvP skill'i. Özellikle şeye karşı, Magus sınıfına karşı. Çünkü rakip sizi yavaşlatıyor ve stun yapıyor. Ona karşı dayanıklılık sağlıyor şu şekilde. Yapınca da kırmızıya dönüyorsunuz. Rakip onu anlayabiliyor sizi. Yani bu sizi rakibin sizi yavaşlatmasına, sersemletmesine karşı kısa bir süreliğine koruyor. Bunun olayı bu yani. Bloodlust var. Bu da sizin üzerinize yaptığınız bir skill. Saldırı hızınızı %30 arttırıyor ve koşma hızınızı %10. Fakat dezavantajı da şu. Etrafınızdaki yaratıklardan veya insanlardan %20 daha çok hasar alıyorsunuz. Fakat kim takar? Ben DPS'im kardeşim. Buradan yardırırım. Direkt bu skill'i basın. 30 saniye hem de bayağı da yüksek. Vuruş hızınız bayağı artıyor. %30 artıyor yani. Baksana direkt seri seri vuruyor. Slayer gibi. Bu da oldukça önemli bir skill. Belli bir zorlama yok kimseye. Bu sınıftan bahsedeceklerim de bu kadar. Level 70'e kadar olan skill'ler bu kadar. Diğer videoda görüşmek